Düşeceksin Eşref. Artık mühür benimdir. Mühür kimdeyse Süleyman olur. İki.
Arkasından iş çevireni, haini bol bir alem bu.
Artık bana Kadir Baba
Ölene kadar değişmeyecek. Eşref'i görmek istiyorum dedim.
Siz hepiniz Eşref'te!
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya sezon finaliyle, sezon fragmanıyla arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar gördüğünüz gibi Eşref Tek diyor ki siz hepiniz ben Eşref Tek diyor ulan ve herkese saldırdı. O sahnede şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar artık sezona veda ediyor Eşref Tek bu bölümden sonra. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyoruz. Hoşça kalın.